Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gelen oyuncuları inceleyelim. İlk önce Muhammed Salah'tan başlayalım hemen. Şöyle ikinci güçlendirici arkadaşlar, teknik verin. Amir Mele yüz altı olmakta. Hız hızlanma inanılmaz iyi, şut gücü çok iyi, denge çok iyi, dayanıklılık çok iyi. Onun dışında top kontrol, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas çok iyi. Bombacı olarak gelmemiş, orası kötü olmuş biraz. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar, siz nasıl buldunuz? Hemen stoper oyuncumuza bakalım. Şöyle ikinci güçlendirici defansif verelim. yüz dört olmakta. Defans farkındalık doksan sekiz, doksan yedi, yüz iki. Agresiflik doksan dokuz, sıçraması çok iyi doksan beş. Kafa vuruşu doksan üç, gerçekten hava toplarında çok iyi. bir doksan boyu var. Şöyle defans orta sahamıza bakalım. Buna ne? İkinci güçlendirici Diollo verelim. Diollo yüz iki olmakta. İkili mücadele iyi. Dayanıklılık doksan altı. Onun dışında top kontrolü biraz iyi. Yani kötü gelmiş. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.